Biliyorsunuz külliyede bir şey yapıldı. Yemek düzenlendi emekliler yılıyla alakalı. Şimdi buradan normal şartlarda ne beklersiniz? Yani normal bunu dışarıdan birine sorsanız, farklı bir ülkede yaşayan vatandaşa, ya bir ülke var, bu ülkede emekliler yılı ilan edildi. Bu emekliler yılının sonunda da bir yemek düzenlenecek. Yılın sonunda Cumhurbaşkanı çıkacak, bir konuşma yapacak. Şu düşünülebilir mi acaba? Galiba emekliler yılı da zaten bu yıl özellikle zam dönemi geliyor. Galiba önemli açıklamalar gelecek. Emeklilere müjde, yani tırnak içinde söylüyorum, müjde gelecek. Fakat böyle olmadı. Ne oldu? Bir ikna e, yemeği gibi oldu. Hani bakın biz size işte şu anda e, sizin istediğiniz zamları yapamıyoruz ama size değer veriyoruz e, anlatılmaya çalışıldı. Şimdi buna Fatih Portakal bir tepki gösterdi. Neye tepki gösterdi? Şu görüntülere tepki gösterdi. Bir, e, oraya giden emeklilere aynı anda görüyorsunuz işte şu anda biraz da büyüteyim. Zaten bu görüntüyü izlemişsiniz. İzlemeyenler için göstereyim. Aynı anda yemek servisi başladı. Bu sosyal medyada çok dolandı. İşte e, bunun böyle bir planlı bir şekilde yapılmış olması. Yani şuna takılıyor vatandaşlar, benim anladığım. Hani bu bir gösteri noktasına takılıyorlar. Çünkü aynı anda e, yemek şeyi başlıyor. Bir anda giriyorlar salona falan. Şimdi bu görüntülere Fatih Portakal, gazeteci Fatih Portakal tepki göstermiş. Diyor ki, ne diyor? Hemen onu da size aktarayım. Erdoğan sarayda emekliler yılında yılın son yemeğini verdi emeklilere diyor. Şöyle bir iddiada bulunuyor. O emekliler seçilmiş emeklilerdi diyor. Seçilerek oraya götürülen emeklilerdi. Yani bir dokunulunca bin ah işitilecek emekliler değildi. Her şeyi alkışlayan bir milletiz. Güçlü konuşunca her sözünü alkışlayan bir milletiz. Ezdirmediniz emekliyi. Evet haklısınız, süründürdünüz diyor. İnsanlar yemek değil maaşa zam bekliyor Sayın Cumhurbaşkanım. İnsanlar sizden zam bekliyor diye ifade etmiş. Şimdi tabii e, külliyeye giden emeklilerin kim olduğu meselesiyle ilgili dün Dilek Hanım'da, Dilek Hanım'la yaptığımız yayında da o şey demişti. Her ilden bir işte S G K müdürü üç emekliyi belirleyip götürdü oraya diye. Şimdi siz YouTube'da sokak röportajını açtığınızda, artık ana akım medyayı söylemiyorum. Ne oluyor? Emekliler işte tepki gösteriyorlar. Maaşının yetmediğini ifade ediyorlar, söylüyorlar. Şimdi o emeklileri alıp e, bu yemeğe götürmüş olsanız muhtemelen birileri oradan tepki göstereceklerdi. Tabii bu e, iyi bir şey olmuyor iktidar açısından, imaj açısından iyi bir şey olmuyor. E, bunu da geçtik. Emekliler Derneği gitti oraya. Mesela Emekliler Derneği'nden Kazım Ergün konuştu. E, konuşmaya bir bakıyorsunuz. Yani hiçbir şey yok konuşmanın içerisinde. Ne seyyanen talebi var, ne refah talebi var. Hiçbir şey yok. Emekliler Derneği adına gidiliyor. Şimdi yıl boyunca işte Kazım Emekliler Derneği'nin açıklamalarına bakıyorsunuz. Yıl boyunca ne diyorlar? İşte emekli geçinemiyor, seyyanen zam istiyoruz, onu istiyoruz, bunu istiyoruz diye sürekli açıklamalar yapıyorlar.
Ve bunun acil olması gerektiğini söylüyorlar. E bir tane fırsat geliyor bu yemekte. Bir konuşma fırsatı geliyor. Bir bakıyorsunuz bütün bir konuşmanın içerisinde sadece şu var. İşte Sayın Cumhurbaşkanım e, teşekkür ediyoruz, bu yılı emekliler yılı ilan ettiniz. Sizden işte emeklilere e, şey yapmanızı bekliyoruz. Yine bu işte ilginizi göstermenizi bekliyoruz bu Ocak zammında. Bu kadar. Başka bir şey yok. Bir seyyanen talebi yok. Bir işte farklı bir talep yok. İntibaktı, aboydu, bu meselelerle ilgili bir şey yok. Bir baktım yani haberleri en son haber paylaşmışlar. Derneğin haberi paylaşılmış. Altında emekliler ya isyan ediyorlar. Yani niye konuşmadınız, niye bir şey söylemediniz falan diye. Bunu da bu şekilde değerlendirmek, konuşmak lazım. Fatih Portakal'ın da bu şekilde bir tepkisi olmuş. Özgür Özel'den de bir emekliler çıkışı geldi. Onu da bir izleyelim, sonra üstüne konuşalım.
Vergi borçlarını, S G K borçlarını affetmek için bütçeye yedi yüz bir milyar lira kaynak koydular. Türkiye'deki bütün şirketlerin toplam yedi yüz bir milyar lira ödemesi gereken vergiyi almamaya kararlılar, kaynak koyuyorlar ama diğer yandan bütün emeklilere otuz üç milyar lira zam veriyorlar, onu da çok görüyorlar. O yüzden siyaset öncelik belirleme işi. Bugün on bin lira alıyordu emekli, on iki bin beş yüz yaptı, otuz üç milyar. Biz dedik asgari ücret yap, on yediye çıkar, altmış altı milyar bulamam dedi. Geçen sene altı yüz altmış milyar yandaşlarından tahsil etmediği kurumlar vergisi var. Bu senede yedi yüz bir milyar daha tahsil etmemek üzere kaynak ayırdılar. Aslında alınması gerekip de almayacağı vergiyi teşvik diyerek almıyor. Türkiye'de her bir teşviğin sadece yüzde yirmisi iş görüyor. Yüzde sekseni yandaşın cebine gidiyor. O yüzden bu konuyu bütün vatandaşlarımızın dikkatine sunmak isterim.
Evet, açıklamalar bunlar. Ee, Türkiye'deki şirketlerin vergi borcunu affetmek için bütçeye yedi yüz bir milyar T L kaynak koydular ama diğer yandan bütün emeklilere otuz üç milyar zam veriyorlar. Onu da çok görüyorlar diye. Bu vergilerin silinme meselesi mecliste şeye soruluyor. Mehmet Şimşek'e soruluyor. O diyor ki bizim yetkimiz yok ya, bize bunu söylüyorsunuz da diyor. Yetkimiz yoktu. Aslında vergi silinme diye bir şey değil. Bu anlaşma, uzlaşmaya gidiyorlar. Hani vergiyi hadi bakalım vergini sildim diye bir şey yok. Ne yapıyorlar? İşte gidiyorlar, anlaşıyorlar. Senin şu kadar vergi borcun var şirketlerle yani. Orada bir anlaşma yapıyor. Ee, bu vergilerin büyük bir kısmından vazgeçiliyor. Ya bu, <laughs> bu silmek olmuyor mu? Bu uzlaşma nasıl bir uzlaşma arkadaş? Hiç yani devlete fayda sağlayacak bir uzlaşma değil o şirketler açısından. Ha bunu da bu şekilde değerlendirip e, anlatmaya çalışıyorlar. Şimdi gelelim ana manşetimizdeki konuya. yüzde yirmi yirmi beş